Kocaeli Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisinden Yüksek Çevre Mühendisi Tuğba Ayaz, çevresel sürdürülebilirlik hakkında konuşmak için Radyo Ki'ye konuk oldu. Tuğba Ayaz dinleyicilere çevresel sürdürülebilirliği tanımladı.
Sürdürülebilirlik dediğimiz kavram aslında adından anlaşılacağı gibi üretim, tüketim ve çeşitliliğin devam ederken gelecek nesillerin ihtiyaçlarını tehlikeye atmadan e, sosyoekolojik bir süreç olarak tanımlanabilir.
Tuğba Ayaz sürdürülebilirliğin kalkınma hedeflerine değindi.
Birleşmiş Milletler Türkiye ve ortakları sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşılması için çalışıyor. Birbiriyle bağlantılı on yedi tane iddialı amaç var. Ee, ve Türkiye dahil tüm dünyada insanların karşı karşıya kaldığı ana sorunların çözümünü hedefliyor e, bu hedefler ve ülkeler. Bu on yedi hedefi ise şöyle bahsedebiliriz bu hedeflerden. Yoksulluk, açlık, e, temiz enerji, ekonomik büyüme, yenilikçi sanayi.
Tuğba Ayaz sanayi kuruluşlarının sürdürülebilirlik kapsamında atabileceği adımlar hakkında bilgi verdi.
Bu noktada işletmeler öncelikle ulusal ve uluslararası düzenlemeleri de dikkate almalı ve bunları uygulamaya başlamalılar. Bu uygulamalara başlarken işletmeler öncelikle mevcut durumlarını tespit etmeli. Yani aslında ne durumdalar, ihtiyaçları neler, eksikleri neler diye bunları belirlemeliler ve sonrasında da önceliklendirme analizlerini yapmalılar. Yani işletme için hangisi daha önem arz eden bir konu? Yani karbon emisyonunun fazla olması mı daha önemli yoksa yönetişim kısmı mı daha önemli gibi.
Tuğba Ayaz, kurumsal sürdürülebilirlik stratejisinin hazırlanma süreci hakkında dinleyicileri bilgilendirdi.
Kurumsal sürdürülebilirlik günümüzde şirketlerin başarısı ve uzun vadeli varlığı için kritik bir öneme sahip. Ancak sürdürülebilirlik uygulamalarına başlamak ve bunları iş süreçlerine entegre etmek şirketler için karmaşık ve zorlu bir süreç. Bu noktada işletmeler mevcut durum tespitiyle sürdürülebilir performansını kapsamlı şekilde analiz etmeli. Ee, sürdürülebilirlik hedeflerini de belirlemeliler. Bu hedefler belirlendikten sonra öncelik değerlendirmesiyle e, önceliklendirme ve paydaş beklentileri belirlenmeli. Ve son aşamada da belirlenen önceliklere göre bir strateji ve yol haritası hazırlanmalı ve bu stratejiler de iş süreçlerine entegre edilmeli.